Arkadaşlar kanalıma hoş bulduk. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Bu arada hesabım. Bakın bunu yaptım. Ben bu arada bayağı kulübüme katılmak istiyorsun. Ee, ben bu ben bu şeyimi toprağa söyleyeyim, bu aslında bu hesabı kazara sildim. Babamdan sildim. Bugün, bugün e, sizlerle beraber şey oyunu oynayacağız. Nakatı. Nakatı işte ne? Yakışıklı Colt aldım. Bakın benim Colt kostümlerim çok az. Neyse oynayalım hadi. Evet, nasıl oynayacağım izleyin. Bakalım nasıl. Adım Nita bu arada. Birazdan şeyini sizlere gösteririm. Burada arkadaşlar ekleyebilirsiniz. Tamam. Güzel. Şunu, şu çok zor oldu bazıları ama. Denizde dalga. Hoş geldin abi. Eteğini toplar attı. Söylemek istemiyorum ama çok istiyor canım ya. Eğlendim. İlk benim. Hmm. Menu mane menu e. Aslı çene ceni. Kaybetti. <laughs> Ay şarkıları doluyorum. Davet ben yanından beni. Çok komiyim ya. Hadi gidelim, seni yiyeceğim. Miona, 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 Minoya. Minoya yene ne olur. Bro. Gıcık bro. Dori bro. Gıcık kala. Vacıkata. <laughs> Yendik yendik. Hadi. Yakışıklı Colt güzel oynamıyor ya. Yakışıklı Colt. Colt yakışıklı da Colt niye şey yapıyorlarmış videosu var. Biliyor musunuz siz onu? Denizde dalga hoş geldin abla Ete. Ben benim. Can lazım bana, durun. Bir şey yapacağım. Can getir. Ha, tamam. Bunu yapıyorum. Hops oynatıyordu beni bir yere attı. sekiz kupa geldim. Okey. Hemen. Evet. Aldı kupayı. Kim davet edeyim? Ay Toprak. Kankam. <laughs> Toprak kankamı istiyorum. Toprak. Toprak. Gel toprağı bekleyeceğim. Toprağı istiyorum. Neyse. Oynayalım. Çok iyi oynuyorum. Çok kötü oynuyorum. Çok komiyim cidden. Toprak gel gel. Bili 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 bili. Bakayım. Bir şey var mı? Kendimi gösterebiliyor muyum? Durun. Deneyeceğim. Bu ne? Allah kahretsin. Bu ne bakın. Bunun fotoğrafını çıkardım sizin için. Oha lan. O neydi? Oha lan dedim kadar özür dilerim. Size çok çok özür diliyorum cidden.
Bir geç denizde dalga hoş geldin abla. Eteğini topla rahat otur abla. Etek, bulit, İngiliz, Türk. Dedelere basana nanalara gözlük. Analara öz, babalara toz. Dalla dalla kıpırdayan karız. Allah kahretsin oyunu. Hadi. Kim istiyorsun siz? İlk Aa, Çinliymiş. Kuli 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 eram samsam eram samsam kuli kuli ke eram samsam. Hello. Hadi hadi kuli kuli eram samsam eram samsam. Eram sam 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 eram sam sam kuli kuli eram sam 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 sam. Okay bro. Bro diyeceğim. Yapayım. Böyle yapayım. Tamam, Jot böyle mi yapar? Jot jot jot. Allah kahretsin, kaybedeceğiz. Akşam bari. Çinli, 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 Çinli. Yendi o. Güzel oynuyor çocuk ama. Değil mi? Bayağı bir iyi oynuyor bence. Aga be. Neyse zaten çok şeydik diye olabilir. Bu da Joe çok yakışıklı. Yakışıklı Joe, yakışıklı Joe, yakışıklı Joe, yakışıklı Joe nasıl var? Oyunun en yakışıklı karakteri Joe ya. Onu aklıma getirmeyin kızlar. Kızın hava hava bizde var, sizde var. Canlar arkadan beyram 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 beyrama. Bizde var, bizde var. Onlar. Ya Beyrem'i yenemiyoruz. Beyrem de güzel oynuyor. Oo, bu nasıl yaptım Beyrem? Bravo Beyrem. Kaybettik. Arka be. Çıkın, oynamayacağım ya. Çık. Dünyanın en kötü oynaması bizde ya. Kupam gitti. Ben kupa seviyorum. Toprağı değil mi? Çevireyim şu. Toprak çevrim içi ol. Bir de oyna. Hı, benim yazım vardı, unutmayalım. Ben artık böyle yazmayı seviyorum. Ne yapayım yani, değil mi? Mesaj atmayın. Kim attı mesaj? Ha, çevrimçi ol video oyunu. Tamam, okey, bekliyoruz şimdi. Aga oyundan çıktı. Aga be. Neyse. Oynayayım. İyi oynamıyorum. Neyse oynamayalım. Sıkıldık bayağı be toprakta yani. Tamam, haritalarıma girelim. Harita. <laughs> Çiftlik Bella. Kabul edelim. Evet Toprak. Videon okey. Yazmış videoyundayım. Yapma öyle. Video. Oyuna. Yapma. Yapma. Ne oyunu? Video oyunu. Tamam yazdım. Tiprak. Tiprak. <laughs> Tiprak. Ne haber? Silah tutuyorum. Bak. <laughs> Ok tamam ok yaz. Dur. Ya. Hangi savaşçıyı seveyim? Savaşçıyı seçeyim. Güzel mi yakışıklı Jolt? Ben Jolt'u seçtim. Jolt. Jolt. C C C C Jo Jo. Ya ama hiç güzel değil ki bu kadar. Neyse yükselteyim. Tamam okey. Hadi hazırım. Oynayalım. Çok güzel de. yedi dakika yirmi altı saniye mi? Doğru. Neyse boş verin. Evet. Bizim başkan Toprak. Ben bu kulüpten ayrılamam. Bu ki bizim kulübe gelsin. Öyle kabul etmiyorum valla. Kendi hesabımı alsın diyeceğim ona. Allah kahretmesin. Ne kadar bunu karıştırıyorum. Bravo. Toprak. Yapın bari ya. Tiprak. <laughs> Tiprak. Toprak. İlk Brawl Stars video. Oğlum video lan. Çıldırttı beni ya. A, a, toprak. Toprak. Toprak videodayız. Bak güzel oyna. Hatırlatıyorum ona video olduğunu da. Toprak yeter. Kulağı çınladım ya. İnsanın kulağını çınladım. Hayır, hayır, hayır. Ya bu ne biçim bir oyun? Toprak ya. Bu ne biçim? Videoda kaybettiriyorsun insanı ya. Hmm, aslında Toprak çok iyi oynuyor. Ee, şey Nakadav'ı seçtiğim. Nakadav. Tam çift hesaplaşma olur. Okey olur. <gasps> Ben Allah kahretsin. Savaş, başka savaş başka diyeceğim. Bu ne biçim oynuyor bu savaş ya? Sevmedim. Sevmedim ya. Kardeşim ya. İşte dünya. Evet.
Toprak. Tiprak. Bak onlar hakikaten hava hava bize var size yalan toprak. Birlikte gidelim gel ya. Toprak. Gel. Hı, tamam. Videodayız, unutma. Ay kaldım böyle kazayla. Bak oluyor. Yavaş niye yürüyoruz? Keşke hızlı yürüseydik değil mi? Allah kahretsin Toprak, yardım et. Bu savaşta yenemeyiz. Toprak, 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 toprak. Bak gideceğiz ya. Geçen gün koç gibi oynuyordun. Ne oldu senin oynayışına ya? Aga be. Neyse yemedik herhalde. Aga be ama aga be değil mi? Aga be. Aga be diyebiliriz. Kısacası aga. Allah Allah Allah. Ya annemi izliyorum. Bu ne biçim oynayış ya? Bir, iki, üç denizde dalga gel. Bunu mu söyleyeceğim artık gıcıklar. Üf, Toprak sen de biraz güzel oyna. Güzel oynamaya başladı Toprak. Tamam okey. Toprak güzel oynamaya başladın. Videoda Toprak videoda. Biz okula geç kaldık. Biz okula gidemedik. Bugün okul yok. Cidden de ben okula gitmedim. Hastanedeydim ya. Bu arada yorumlara geçmiş olsun Mina yazabilirsiniz. Evet. Geçmiş olsun Minoş. Geçmiş olsun Minoş. Ya Mina, Mina. Neyse Allah'tan yedi kupa verdi oyun Toprakçığım. Aa, acı geldi. En kötü günüm bugün. İnşallah şey gelir. Hani bu var ya. Yeni. Ha, vardı ki ben onu. Oha ilk gözüme gelen çıktı. Oha dedim pardon. Savaşçımı değiştireceğim. Toprak. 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 Gel. Bacımı yakala. Toprak bak silah geliyor. Ay Toprak savaşçı önereyim. Toprağın savaşçıları Miko. Bakar mısınız? Kaç savaşçısı var ya? Kaç? Görmedim. <laughs> Neyse boş verelim. O kadar şimdi bayağı bir güzel savaş. Bence şunu ön- önerelim toprağın. Toprak <laughs> olacak toprak. Bırakayım toprak bin T. Oo bayağı be okey okey tamam güzel. Bakayım şu yakışıklı jot jot. Jot jot yüz kere jot jot yüz kere bin kere jot jot. Toprak erkek olduğu için siyah yapmış. Bakar mısınız? Böyle bir şey olamaz.
Neyse zaten haklı çocuk. Haklı çocuk. Haklı çocuk. Hakkı yok mu deriz kızlar. Oynar arkadan abla. Onlar arkadan abla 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 abla. Oyun başlayınca ben. Başta bulduk ki. <laughs> Çok saçma sapan konuşmayı bırak. Mina saçma sapan konuşma. Mina saçma sapan konuşma diyorsun. Nita benim en sevdiğim savaşçının adıydı. Sonra adımı sizlere vereceğim. İsteklerinizi kabul edeceğim de işte bu kadar zormuş. Değil mi? Allah kahretmesin çok. Çok hecara. Bip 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 bim hecara. Bip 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 bim hecara. Toprak yardım. Koç hadi. Toprak tiprak. Allah kahretmesin. Neyse sıfır. Allah'tan kupa almadı. Ne bu ne? Toprak? O neydi? Ben de bu savaşçıyı sevmedim. Ben Nita'mı alacağım. Nitam. Benim Nitam var. Ben Nita'yı çok seviyorum. Nita benim aşkım. Ya bunu alacaktım ya. Neyse o Jolt'u aldım. Nita alacağım. Ben de Nita'yı seviyorum Allah. Nita çok güzel. Arkadaşlar Nita bu arada hasta. Bilin. Dedim. <laughs> Ben e, şey Nita aldım. Şarj, Allah şarjım beş oldu ya. Ben, ben alıp geliyorum. Bekleyin burada. Bekleyin. Bekleyin. İnşallah ölmem. Al konuşuyor bunlar da. Neden yükleyeceğim? Toprak kazayla oldu pardon. Çok çok özür diliyorum. Şarjım yoktu ya. Of kanka çok özür dilerim. Çok özür dilerim kanka. Ne toprak elendi mi? Allah şarj etmiyor bu telefon. Ya Rabbim bu telefon. Üç oldu şarjım üç ya. Toprak ya yardım et. Ya şarjım bir. Bay bay. Video bitti bu kadar. Bay bay.